İnşallah.
Aka teşekkür dikim. Xwedê xêra we mezin bike inşallah. Hükmî telî ji min re.
Teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah. Buraya gelmemde, ailemle kavuşmamda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bana spasiya we hemiya dikim, destê we hemiya xweş be. Zor zor spasiya we dikim bo emniyeta vê derekî bo alîkar bûyîn.
Tekrar teşekkür ediyorum emeği geçen herkese. Bize yardımcı olan Batman Emniyetine çok teşekkür ediyorum. Buranın emniyetine çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Orada olan insanlara da çağrı yapıyorum. Lütfen gelin teslim olun. Güzel bir hayat sizi bekliyor. Orası gerçekten yaşanacak bir yer değil.
Mezin bike. Ez nizanim xeber.
Allah hepinizden razı olsun. Şu an ne diyeceğimi bilemiyorum.
İnanmıyorduk. Gerçekten getireceğine inanmıyorduk başta. Ama yani gerçekten gördük, hakikaten çok gururluyuz. Sizinle çok gurur duyuyoruz.